Bak Neler Oldu kanalına hoş geldiniz. Bahar Şahin kimdir, kaç yaşında? Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Bahar Şahin, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. on iki yaşındayken İstanbul'a yerleşti, eğitim ve öğretim hayatına burada devam etti. Okul yıllarında tiyatro ekibine dahil oldu. Dizi kariyerine, O Hayat Benim dizisiyle başladı. Ayrıca Lise Devriyesi, Kayıt Dışı, Yol Arkadaşım, Servet gibi dizilerinin oyuncu kadrosunda yer aldı. Bahar Şahin bir dönem sosyal medya fenomeni Yusuf Aktaş, ya da bilinen adıyla Reynmen ile birliktelik yaşamıştı. Birçok dizi ve filmde rol olan Bahar Şahin en tanındığı projesi Zalim İstanbul'dur. Videomuz bu kadardı, kanalımıza abone olmayı unutmayın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.